Antalya'da ekonomik zorluklar çeken vatandaşlar için önemli destekler sağlanıyor.
Antalya Büyükşehir Belediyesi sosyal yardımlarını çeşitlendirerek toplumun her kesimine ulaşmayı hedefliyor.
Halk Süt Projesi ile ihtiyaç sahibi ailelere ücretsiz olarak süt ulaştırılıyor. Bu sayede çocukların büyümesine katkıda bulunuluyor.
Özellikle gluten hassasiyeti olan bireyler için yüksek fiyatlı glutensiz gıdalar vatandaşlara ücretsiz sunuluyor. Antalya'da ücretsiz Atabem ve Atasem kurslarıyla da eğitim fırsatları sunuluyor.
Bu kurslar sayesinde vatandaşlar hem mesleki hem de kişisel gelişimlerine katkıda bulunurken öğrenciler de üniversiteye hazırlanmak için fırsat buluyor. Eğitim alanında da önemli bir adım atan Antalya Büyükşehir Belediyesi, kentimizi tercih eden üniversite öğrencilerine verilen eğitim desteğiyle gençlerin hayallerini gerçekleştirmelerine katkıda bulunuyor.
Üniversite okuyan gençlerin en temel ihtiyacı olan barınma sorununu ortadan kaldırmak için kent merkezi ve ilçelerde yurtlarımızı faaliyete geçirdik.
Çocuklar güvenli ve iyi eğitim alsın, ailelerinde ekonomisi zorlanmasın diye her ilçeye bir kreş mottosuyla hayata geçirdiğimiz kreşlerimizle gelecek nesillere ışık tutuyoruz.
Her geçen gün artan geçim derdi vatandaşların sağlık hizmetlerine ulaşmasında büyük zorluk yaratırken Antalya Büyükşehir Belediyesi Kepez Sağlık Kompleksi'nde sağlanan ücretsiz diş, evde sağlık, sünnet ve psikolog hizmetleriyle de vatandaşın yanında oluyoruz. Büyükşehir Belediyesi'nin bu destekleri ekonomik sıkıntı yaşayan vatandaşların hayat kalitesini arttırmaya amaçlıyor.
Sosyal dayanışma ve yardımlaşma ruhuyla birlikte güçlüyüz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.